Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte meyve tabağı yapacağız şöyle. Ben göstereyim. Zaten ikisi aynı arkadaşlar.
Evet.
İçinde neler var direkt söyleyeyim arkadaşlar. Elma var, muz var, mandalina var, tahin var. Arkadaşlar tahin üstüne dökülü güzel oluyor. Tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar kim daha önce bitirirse gördüğünüz üzere oyun kulaklığı var. Yani biz dedik ki alın gel video çekelim. Kim o alırsa oyun kulaklığı böyle arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım.
100 liraydı. Ay 200. Ay 100 100 kafam karıştı.
Hadi.
Dur.
Baş.
İşte geriye. Dur. 1, 2, 3. Ağlama. Zorlanıyor.
Kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ağzındayken bitmiş sayılıyor.
Heh.
Evet. Çok zor. Oo, yok ya. Yok. Bak gidiyor. Gitsin mi? Gitti. Abi. <laughs> Ben yendim. Oğlum bu yemek videoları var ya benim için yapılmış. Seni tozla buz ederim.
Evet, yenildim arkadaşlar.
Aha bu benim.
Ver göstereyim.
Arkadaşlar bu kanala 30 like gelirse yenisini çekeceğiz.
İkinci serisi. Arkadaşlar hemen göstereyim.
Dur bu da var. Aa bu da varmış lan. Dur.
Evet.
Nerede?
Arkadaşlar kulak şeyleri böyle.
Tamam hadi. Göster. Tamam tamam.
Bir de burasını göstereyim. Ses açıp kapatma. Burayı herkes biliyordur. Arkadaşlar bunun böyle bir şey de var. Adem bir tak kulağına görsünler.
Ah ah lan ne sıkıyor.
Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir şey var. Buradan konuşabiliyor. Yani telefonla konuşurken böyle konuşma özelliği de var.
Onun kulaklığı. Ali.
Böyle arkadaşlar. Kanala abone ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bunu ikinci serisini istiyorsanız
Like atın.
görüşürüz.